Kız kardeşleri araştırdıkça daha da kafam karışıyor. Gizemli eski gizemli örgüt dosyalarını bulmaya gerçekten kendini adamış. Cevapları içerebileceğini düşündüğüm çok gizli bir veri tabanı biliyorum aslında. Bakalım neyi aradığını öğrenebilecek miyiz? Başka biri daha bu dosyaları inceliyor. Gördüklerime bakılırsa aynı veriyi aradığı açık. Kuruluşun, başlangıcın ve paradigmanın kayıtlarını görebiliyorum ama kız kardeşler hakkında hiçbir şey yok. Yine verileri silen kişi... Yok artık. Geno. Hayatta kalabilirsek lütfen devasa düşman kalesini nasıl kaybettiğimizi anlatan bölümü tarih kitaplarına eklemeyelim. Tabii dahiyane fikrim bizi kurtaramazsa. Kale saklanabilir. Ancak nereye giderse gitsin ardında sismik bir iz bırakır. Gizemli örgütün saldırı üssüne bir sismometre kurdum ancak kalibrasyon için yardımın gerek. Kale sismografın elli metre yakınında zıplarsa bunu ilk biz öğreneceğiz. Bir dakika, hatta çoktan veri almaya başlamışız bile. Ama keşke bunların ne anlama geldiğini bilsem.